Sevgili seyirciler, hemen başlıyoruz programa. Programın ilk konuğu Nurcan Başlı. Ee, Ali Uçar kocası kendisini kayıp olduğu için aramak üzere programa geldi. E, Nurcan'ı bulduk, karı kocayı karşılıklı bir araya getirdik. Ama e, bu evlilikteki ve ilişkideki dengeler o kadar çok değişiyor ki Nurcan bugün bir kararla geldi bu stüdyoya. Kararını şimdi açıklayacak. Önce buyursunlar. Şimdi siz yerinizi alın lütfen. Ee, Uğur Yeşilçimen Antalya'dan geliyor. Beni hep hüzünlendiren konular ve başlıklardan. Biyolojik ailemi arıyorum.
Evet. Evet abla.
Ee, Uğur bugün yirmi altı yaşında, e, iki evlat sahibi, evli bir adam, bir yetişkin olarak karşımda.
Doğrudur.
Ama geçmişe döndüğümde terk edilmiş bir bebek.
Evet.
Köklerini aramaya gelmişsin.
Evet abla. Biyolojik ailemi, annemi, babamı bulmaya geldim.
Ne zaman öğrendin kendinle ilgili gerçeği, evlat edinildiğini?
Ee, abla Kıbrıs'tan geldikten sonra akrabalar tarafından e, bana söyleniyordu yani evlatlık olduğumu. Ama inanmadım. Hiçbir zaman da inanmadım yani.
Hı hı.
Ta ki askere gidesiye kadar.
Ne kadar şanslısın, hiç hissettirilmemiş demek ki.
Hiç akrabalarım olsun, arkadaşlarım olsun kimse bugüne kadar bahsetmedi böyle evlatlık konusundan.
Hı hı.
Ama askere gittiğim zaman işte askerde bizi talihsiz bir vaka yakaladı orada. Öğrenmek zorunda kaldım. Psikolojik sorunlar yaşadım yani, daha doğrusu öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Ve işte şu anda iki çocuk sahibiyim.
Allah bağışlasın.
Annem babam bulmaya geldim. Çünkü bilmiyorum. Ben on yedi günlük gene evlatlık verip gitmiş Hüseyin Dere'ye. Hüseyin Dere'de başka bir aileye vermiş. Ee, iyi ki de vermiş. Çünkü sokaklarda değilim. Güzel bir ailem var. Ee, bu yaşıma kadar güzel baktılar. Şimdi iki çocuk sahibiyim. İşte annem bulmaya geldim. İnşallah beni de yani bulurum yani. Allah'tan tek dileğim bulmak. Çünkü
Bulunca Allah nasip etti, buldum.
<sighs>
Karşına getirdim.
çok soracağım şeyler var abla. İlk başta e, çekinmesin, korkmasın. Yani öyle kesinlikle öyle bir şey düşünmüyorum. Neden bıraktığını çok merak ediyorum. E, bir helallik vermek istiyorum. Çünkü herkes bunu beni, beni dinleyen herkes saçma diyor ama çünkü vermek zorundayım. Sokağa atmamış, camiye bırakmamış, bir aileye vermiş sonuçta. Baksınlar, büyütsünler diye. Ondan bir helallik vermek istiyorum. Oraya helalliklerini almak istiyorum. İşte iki tane torunları var, görmelerini istiyorum. Çünkü artık içimde öyle bir meraklar var ki. Yani çok sormak istediğim şeyler var, soramıyorum, söyleyemiyorum.
Hadi gel o zaman seyircilerimize bilgileri verelim. O bilgilerle inşallah hayırlı ve iyi ihbarlar gelir. Uğur Yeşilçimen sevgili seyirciler, Nurten ve Süleyman Yeşilçimen çifti tarafından evlat ediniliyor.
İnşallah abla. Doğrudur.
Ee, ama senin e, bu aileye, Yeşilçimen ailesine evlatlık verilmene aracılık eden bir kişi var.
Evet.
Hüseyin Dere.
Hüseyin Dere.
Aslında senin köklerini bulman konusundaki e, yine bir kara kutu.
Evet.
E, ondan almış olduğun bilgilerle programa geldin ve yola çıktın.
Evet, çok. Evet.
Hüseyin Dere Ee, onunla sohbet edip, onunla konuştuğunda ve iletişim kurduğunda senin biyolojik ailene dair, annene dair, annenin yakınlarına dair sana nasıl bilgiler verdi ve niçin ailenin kara kutusu?
Bana şöyle söyleyeyim. E, annemin ilk başta Burcu, teyzemin adının Burçin olduğunu söyledi.
Hı hı.
Annem o zamanlar e, kız kardeşiyle gazinoda çalışıyormuş. Ve Hüseyin Dere de o gazinoda garsonluk yapıyormuş. Yani oradan bir teyzemle bağlantısı olmuş, bir ilişki süreci olmuş galiba.
Hı hı.
Oradan tanıyorlar. E, Hüseyin Dere'ye ben bunu sorduğumda fazla bir bilgi bilmediğini söyledi ama işte bu annemin isminin Burcu, e, teyzemin isminin Burçin olduğunu söyledi ve İstanbul Beyoğlu'nda Hasan Güneş isimli bir dedem olduğunu söyledi.
Önemli bilgiler bunlar.
Evet, e, ondan sonra babamı sorduğumda genç bir çocuk dedi o zamanlar ama Adanalı Can diye çağırıyorlarmış.
Hı hı.
Yani annemgilin çalıştığı yere çok gidip geliyormuş.
Hı hı.
Bana bunları söyledi ve bunlar aracılığıyla ben de buraya başvurdum, buraya geldim.
Ee, Antalya'da hangi mahalledesin ya da hangi şeydesin?
Yeşildere Zeytinköy.
Yeşildere Zeytinköy'ündesin.
Evet.
Fakat bu sadece senin öykün değil. Ee, senin e, evlatlık verilmiş yine annen tarafından bir abin var.
Evet.
Bir de teyzenin bir çocuğu var.
Evet.
Zeki isminde.
Evet Zeki.
O da evlatlık verilmiş. Siz aslında iki kardeş tarafından e, dünyaya getirilmiş, e, aynı bölgede, aynı muhitte farklı farklı ailelere evlatlık verilmiş insanlar ve çocuklarsınız.
Evet.
E, tekrar seyircilerimize çağrıda bulunalım. O zamanlarda e, gazinoda çalışan, müzikollerde çalışan e, Burcu ve Burçin Güneş kız kardeşleri arıyoruz. Burçin Güneş'in hatta Hüseyin Dere ile bir ilişkisi var. Babanın genç biri olduğunu ama dedenin Hasan Güneş olduğunu, yani Burçin ve Burçin'in, Burcu ve Burçin'in Hasan Güneş'in kızları olduğu bilgisi sana Hüseyin Dere tarafından verilmiş.
Evet.
O yıllarda oradaki müzikallerde görev yapıyorlar, çalışıyorlar ve Hüseyin Dere'nin ailesine e, Hüseyin Dere aracılığıyla şimdiki ailene evlatlık veriliyorsun.
Evet.
Şimdi e, senin kara kutun Hüseyin Dere şu an telefon hattında. Hoş geldiniz Hüseyin Bey.
Merhaba ablam.
Nasılsınız?
Sağ olasın. Ben de iyiyim şükür. Siz nasılsınız?
Ee, Uğur Yeşilçimen'in Nurten ve Süleyman Yeşilçimen'e verilmesine aracılık eden sizsiniz.
<laughs> Evet. Evet benim.
Kaç yaşındaydı ve kim dedi size ki bu çocuğu al bu aileye ver diye?
Şimdi ablam kimse demedi ama şimdi biz o zamanlar işte gazinoda çalıştığımız için alkol falan alıyorduk.
Hı hı.
Çocuklara bakamıyorduk. Anası bakamıyordu, ilgilenemiyordu.
Hı hı.
E, derken işte bu benim e, baldız oluyordu o zamanlar.
Hı hı.
E, bu kişi doğum yapmış, ya daha belekti, bebekte, belekteydi Uğur.
Hı hı.
Yani belekle belemişler, getirdi bıraktı, baktık kaybolmuş gitmiş. Ondan beri de görmedim ben o kadını.
Ee, sizin baldız diye tanımladığınız Uğur'un annesi, onun adı nedir?
Uğur'un annesinin Burçin oluyor galiba ablam.
Ha, sizin e, teyze değil yani, Burçin annesi. Peki siz Burcu Hanım'la ilişki yaşadınız mı o dönemde?
Evet.
Beraber bir ilişki. Peki evli miydiniz?
Evliydik.
Ee, şimdi Burcu ve Burçin gazinoda çalışıyor. Siz de gazinoda çalışıyorsunuz.
Evet.
Programda da çok zaman duyduk ve şahit olduk. Gazinoda çalışan kişilerin çocuklarına bakabilmek için bakıcı aileler tuttuğunu. Ee, sizin çevrenizde ya da sizin karınız o dönemde bu bakıcılık işini yapıyor muydu?
Evet.
Yapıyordu. Peki Uğur...
Yani ondan rica, rica ettik. Bakıcılık işi yapmıyordu da e, yani Allah için bakıverdi.
Hı hı.
Allah razı olsun ondan.
E, karınız bakıyordu. Siz de Burcu Hanım'la ilişki yaşıyordunuz.
Evet.
Burçin de e, Uğur'u dünyaya getirdi. O dönem sadece Uğur'a mı bakıyordunuz? Birden fazla çocuk var mıydı yanınızda?
Ee, Uğur vardı, Zeki vardı. Zeki benim benim hanımın eşi, eş, çocuğuydu.
Kuzeni
Onunla beraber geldi.
onunla beraber geldi. Yani e, Burcu'nun çocuğuydu.
Evet.
İsimlerden emin misiniz?
İsimlerden eminim ablam. Ee, ben bu Burçin annesi oluyor Uğur'un.
Hı hı.
Ee, benim hanım da Burcu oluyor o zaman. O zaman karıştırdılar da kafamı da.
Ne kadar ilişki yaşadınız?
Vallahi sekiz on ay beraber yaşadık abla.
Yani uzun bir süre aynı evi mi paylaştınız?
Tabii aynı evde beraber kaldık.
Aynı evde beraber. Peki isim konusunda kafanız niye karıştı onu anlamadım.
Şimdi o zamanlar e, benim e, eşim olan kadın dedi ki e, biz de ablamla isimlerimizi değiştirdik.
Hı hı.
Öyle bir şey kaldı aklımda.
Hı hı.
E, karıştırdık dedi. E, benim adım esas Burcu mu? Burcu dedi. Ablamın adı da Burçin dedi. Orada aklımda kaldı. Hatta benim hanımım var cezaevinde, ona da sordum dün.
Hı hı.
Telefon etmişti.
Hı hı.
Dedim bir hatırında kalan bir şey varsa yardımcı ol. Çocuklar annelerini, babalarını bulsun dedim. O da dedi bana işte isimlerini değiştirdiklerini.
Hı hı.
E, hatta ben bir şey daha söylemiştim ona ben. Adreslerini biliyorum bu annesi gelin, babası gelin.
Hı hı.
Ee, akşama yani Uğur, Uğur'un dedesiyle nenesini İstanbul Beyoğlu'nda yaşıyorlarmış.
Babası derken? Hı. Hasan Güneş.
Hasan Güneş.
Ee, orada yaşadıkları için sordum hanıma da. E, dedim adresini biliyor musun dedim.
Hı hı. Hı hı.
E, akşamüstü geldi, onun da okuması yok, cahil biliyor musun?
Neyin okuması yazması yok cahil.
Ama gazinoda çalışan sizsiniz, ilişki yaşayan da eşinizin üzerine kuma getiren de sizsiniz.
Evet.
Siz bütün soruları hanıma soruyorsunuz. Ben onu anlamadım.
Kara kutu o demek ki.
Öyle değil mi siz?
Kara, kara kutuyla alakası yok ablam.
Hayır, kara kutu kötü anlam, çok özür dilerim araya girdim.
Hayır şimdi
Kara kutunu kötü anlamda söylemiyorum. Yani ailenin bilmesi gereken her türlü o kilit bilgi sizde. Siz bu, sizin vermiş olduğunuz bilgiler bu olaya yön verecek.
siz gazinoda çalışan sizsiniz.
Evet.
Burcu ile Burçin'in arkadaşı olan siz değil misiniz? Sizsiniz.
E, tamam ben de.
Eşinizin üzerine kuma da getiriyorsunuz ama bütün çocukların ailesini, anneleriyle ilgili dedelerine kadar hanıma soruyorsunuz siz.
Şimdi ablam benim yaşım olmuş altmış beş.
Hı hı.
Ben kırk dört yıl önce yaşamışım bu anıyı.
Ama hiç unutulmaz.
Hı hı.
Normaldir yani, normaldir, unutmam, hatırlayamam.
Hüseyin Bey, bir çocuğu verseniz belki anlarım. Ama siz gazinoda iki çocuk verilince insan böyle bir olayı unutması mümkün değil.
Hasan Bey'le tanıştınız mı? Ee, Burcu ve Burcu ve Burçin'in e, babaları Hasan Güneş'le.
Şimdi ablam tanıştım. O İstanbul'dan yanıma geldi. Bir gün kaldı, ertesi gün gitti. Şunu söylemek istiyorum. Benim dediğim şeylerden yola çıkın.
Hı hı.
Gerek yok sağa sola, ona soracaklarınızı ona sorun.
Hı hı.
Bulduğunuz zaman benim size verebileceğim bilgi sizin Uğur'un annesini babasını bulmak için yardımcı olmanız. Sadece bu.
Peki bu arada bir detayı da hemen e, araya girmek istiyorum. Dediniz ki yani kırk dört yıl olmuş dediniz. Aslında çok daha yakın tarihli. Uğur'cum sen yirmi altı yaşında değil misin?
yirmi altı.
yirmi altı yaşında daha yakın tarihli bir olay.
Vallahi hatırlamıyorum abla.
Hatırlamıyorsunuz. Peki ben o zaman tek tek şunları öğrenmek istiyorum. Hasan Güneş'le hani oturup sohbet etmişliğiniz, ne bileyim sofra kurup yemek yemişliğiniz, bir çayı yudumlamışlığınız var mı?
Tabii yemeğimizi de yedik evimizde, çayımızı da içtik. Ama fazla muhabbete girmedik.
Fazla muhabbete girmediniz. Onun, Hasan Güneş'in, e, Uğur'un annesinin ve teyzesinin, babalarının Beyoğlu'nda yaşadığını söylüyorsunuz. Bu kardeşlerin gazinoda çalıştığını.
Evet.
Sonraki yıllarda ya Burcu ya da Burçin fark etmez.
Evet.
Sizin kapınızı çalıp ya bizim çocuklarımız nerede Hüseyin? Bize çocuklarımızı bul diye sizden böyle bir ricada bulundular mı?
Hiç ablam o günden o günden beri hiç kesinlikle ne aradılar, ne sordular, ne geldiler.
Niye?
Doğum nerede gerçekleşti? Doğum.
Vallahi ablam doğum e, e, doğum yapmış kadın.
Hı hı.
Oradan e, hastaneden, devlet hastanesi olabilir, Antalya Devlet Hastanesi.
Hı hı.
Bak ora olabilir. Orada doğum yapmış, bize geldi. Ben eniştesi oluyorum ya sözde.
Ama devlet hastanesi olsa kaydı olur. Yasa dışı evlatlık veremezsiniz.
Hayır, orada ben kaydını maydını abla bilmiyorum. Ben doğru olanları söylüyorum sana.
Hı hı.
Tamam. Siz ne yapmak istiyorsanız yapın. Bulacaksınız mı, bulmayacaksınız mı?
Siz sorularıma cevap verin lütfen. Şu anda yapmanız gereken tek şey bana yardımcı olmak. Tartışmanın herhangi bir anlamı yok.
Yok.
Uğur'a Uğur'a yıl kaybettirir bu. Ee, şimdi telefon hattında Mustafa Bey var. Ee, yine ekran başındaki izleyicilerimizden Uğur'un ve sanırım Hüseyin Bey'in e, hakkında bilgisi olan kişilerden biri. Hoş geldiniz yayına. Merhaba, televizyon sesini kısın lütfen. Dinliyorum sizi.
İyi günler hanımefendi. Kolay gelsin Esra Hanım.
Sağ olun, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk.
İhbar kimle ilgili?
Ben ben Niğde'de taksiciyim Esra Hanım da.
Hı hı.
Ee, şimdi bu Burçin'le Burcu Hanım e, bundan bir on on beş yıl öncesi burada Niğde'de çalıştılar gazinoda.
Evet.
Ben de bunların taksicisiydim.
Hı hı.
Yani soy ismi de tutuyor Güneş. Ee, aynı kişilerden bahsediyoruz ve İstanbul'da, ya ailesi İstanbul'daydı.
Güneş.
İstanbul'da yaşıyorlardı. Hatta e, İstanbul'a gideceği zaman otogara ben götürüyordum. Otogardan tekrar geldiği zaman ben alıyordum. Çok da samimiydim. Evine falan da girip çıkıyordum bir abi kardeş olarak.
Hı hı.
Taksiciydim zaten, iç içeydik. Aynı kişiden bahsediyor olabiliriz. Bende bir telefon numarası var o zamana ait. Ama şu anda o telefonu kullanıyor mu kullanmıyor mu bilmiyorum. Onu bilemem. Ben size o numarayı iletirim.
Çok sevinirim vereceğiniz bilgilerden. Şimdi siz bizi yirmi altı yıldan aslında bir on beş yıl daha ileriye götürdünüz. on beş yıl önce bu iki kardeş Niğde'de gazinolarda çalışıyor. E, ne kadar süre Niğde'de kaldılar?
Çok yıllarca kaldı burada. Hatta burada ev falan tutmuştu. Yıllarca kaldı burada.
Onların taksiciliğini de siz yapıyordunuz.
Doğrudur. Doğrudur. Ama şöyle söyleyeyim. E, ablası kısa dönem gidip geliyordu. Gidip geliyordu ama e, şey burada e, Burçin sürekli çalışıyordu burada.
Burçin sürekli çalışıyor. Uğur, bak e, Burçin ve Burcu Güneş kardeşlerin.
Doğrudur. Doğrudur.
Hem isimleri tutuyor, Niğde'de ben onları tanıyorum diyor. Uzun süre biyolojik annenin olduğu iddia edilen kişinin e, taksiciliğini yapmış.
Evet abla. Şu an abla kalbimin atışını ben söylesem burada yani şu anda duyuluyor mu duyulmuyor da bilmiyorum. Çok heyecanlandım zaten, Allah razı olsun arayandan.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abla.
E, programa başvuruda bulunmak, sonra programa çıkmak, sonra hikayeni anlatıp orada gelecek olan cevapla yüzleşmek çok kolay bir şey değil.
Değil abla.
Dün sorduğun soruların cevabını bulmak istedin.
Evet.
O cevapları sana verdim. Dün gece nasıl geçti?
Hiç uyumadım abla.
Gerçekten hiç uyumadım. Çünkü çektiği acıları düşündüm. <clears throat> Yaptıkları, dedemin yaptığı daha doğrusu.
Hı hı.
Onları düşündüm. Yani niye bıraktı diye hiçbir zaman sormayacağım artık. Çünkü aklımda cevabı geliyor zaten. Yani çok acı bir hayatı olmuş, belli bir şey. Çünkü hiçbir anne çocuğunu hiçbir zaman bırakamaz. Bırakmak zorunda kalmış. Kötü sokağa bırakmamış en azından. Güzel bir aileye vermiş. E yattığı toprak, yani mekanı cennet olsun.
Toprağı bol olsun.
Toprağı bol olsun.
Yani sen onu aramak üzere geldin ama annenin vefat etti haberini aldın.
Evet.
Ee, Uğur, bugün sana yapacağım açıklamalara hazır mısın? Çünkü bu gece hiç uyumayacaksın. Hani dün gece uyumadın, bu gece hiç uyumayacaksın.
Vallahi abla hazırım. Her şeye hazırım. Artık bir yola çıktım yani. Ben bu yoldan dönmeyeceğim de.
Dönmeyeceksin.
Dönmeyeceğim.
Şimdi sana bir iyi ve bir kötü haberim var. Kötüden başlayayım.
Kötüden başla abla.
Teyzen vefat etmiş. Ama annen hayatta. Nasıl ya? Dün e, anne olarak bildiğimiz teyzeymiş. Çünkü o kadar eksik ve karma karışık bir isim var ki önümüzde. Akrabanın söylediği annen vefat etti açıklaması aslında teyzenmiş. Ama annen hayatta.
Çok büyük bir şok oldu abla.
Dedim sana bu gece uyumayacaksın diye.
Vallahi çok büyük şok oldu. Teyzeme yani Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Ama sonuçta amacım yani annemi bulmaktı. Ve siz bu haberi verdiniz yani <laughs> gerçekten uyuyamayacağım. E, şu an şoktayım. Çok şoktayım. E, titriyorum. Çünkü titrememin sebebi de var. Şimdi ağlıyorum annem bulunduğu için. Eğer inşallah diğer ailem izlemiyordur. Çünkü çok yanlış anlaşılacak.
Anlaşılmasını istemiyorum yani. Gerçekten onlara olan sevgim farklı. Onlar zaten başımın tacındaki, o taçtaki yıldız.
Uğur, hayatımızda hep birilerine ayıp olmasın, aman diğeri gönül koymasın diye yaşayıp gerçek duygularımızı bastırırız. Ben seni büyüten ailene buradan çağrıda bulunmak istiyorum. Yeşilçimen ailesine, eli öpülesi, e, gerçekten öbür dünyada mekanı cennet olması gereken insanlardan birisiniz. Bu çocuk sizin çocuğunuz çünkü sizin anılarınızı, sizin ona vermiş olduğunuz eğitimi, ahlaki değerleri ömür boyu taşıdı ve taşıyacak da. Ama köklerini arıyor. Ee, buradaki duygularını paylaşmasından dolayı ona hiç sitem bile etmeyin.
Hakkımı olanlar veriyorum, evet.
Sen duygularını yaşa. Peki annen hayatta. Nerede?
Evet, o da var.
Ne şekilde yaşamını sürdürdü? Seni bunca yıl aradı mı? Şimdi bu soruların cevabını bulacağız.
Bir de
Bence aramamıştır abla. Çünkü e, acı bir hayat olmuş. Kendi derdine düşmüştür en azından. Dün açıklama geldi. Üç kız bir erkek dedi. Yani onlar da bırakmak zorunda kalmış. Ya belli bir şey yani, bir acı hayatı olmuş. Şimdi ben ona sitem edemem beni niye bıraktın diye.
bir de hayatı e, Uğur, e, hayatını karıştıran birisi de var.
Ama var.
Şimdi e, ailene de seslenmek istiyorum, seni büyüten aile. İnsanlar anne ve babalarının kimliklerine bakarlar, öğrenirler değil mi? Çok basit bir şey. yirmi altı yıl sonra kimlikte yazanın anneniz olmadığını öğrenmeniz çok acıdır. Ve biri çıkıyor, neydi ismi, Hüseyin Dere diye isimler zikrediyor. İsimler zikredildiği zaman e, annenin, biyolojik ailenin kim olduğu noktasında da kafaları karıştıran yine Hüseyin Dere. O yüzden annen ve annenin etrafındaki ailesi işte birinin iradesine teslim olmuşlar.
Ya da onun ağzından çıkan cümleleri gerçek kabul etmişler ama e, yayının gücü de buradan geliyor. Ben e, bu programda bir iddiayı dile getirdiğimde o iddianın doğruluğu ya da yanlışlığı ve o iddia ile ilgili daha başka bir kapının açılması seyircilerimizin ihbarlarıyla gerçekleşiyor. Uğur, seni ayağa alabilir miyim?
Tamam.
Ee, anneni buldum.
Burada mı?
Anneni buldum ve annen seninle kavuşmaya hazır.
Allah razı olsun abla. Vallahi arkada da gördüm o yazıyı. Nefes aldıkça her zaman umut varmış. Yani iyi ki de buraya geldim. Sizin programınızda bir cesaret toplayıp. Yani başta eşim olmak üzere zaten eşime kelimeler yani yetmez. En büyük destekçim o. Yani siz ve ekibiniz hepiniz birer meleksiniz. Bunu bilin yani abla.
Sağ ol.
Yani hakkınız hiçbir zaman ödenmez.
Sağ ol.
Gerçekten çok iyi davrandınız.
Siz dualarınızı eksik etmeyin. Ee, bizim için yeterli.
Of.
Annenin adını ne demiştim dün sana?
Bur Burçin.
Annenin adı Burçin bile değil.
Evet.
Yani Burçin anne olarak biliniyordu. Teyze. Annenin gerçek adını da öğreneceksin.
Evet. Kendisini göreceğim.
Kendisini göreceksin.
Hayal ettiğim gibi mi değil mi? Her zaman bir hayalim var.
Nasıl bir kafanda bir hayal var annene dair?
Sarışın.
Sarışın, gözlerine renk.
Sarışın, renkli gözlü. Güler yüzlü.
Sana benziyor mu?
Bilmiyorum. Hiç görmedim ki ablam işte.
Hayır hayır, şu açıdan hayalindeki o sarışın ve yeşil gözlü aslında sen de bakma sarışınsın.
Hayalimde evet. Evet.
Hani ya kesin ben anneme benziyorumdur diyor muydun içinden?
Çok dedim abla.
Çok dedin.
Özellikle kilodan biraz kendime şey yaptım. Acaba kilolu mu değil mi diye. Yani bilmiyorum abla, ben hep onu bir kendi hayalime kurduğum için tek bir kişi vardı. Sarışın, renkli gözlü.
Peki her sarışın renkli gö- gözlü kadına başka baktın mı?
Başıma bu olay geldi. Eşimle durakta e, bankamatiğin önünde beklerken böyle sarışın, renkli gözlü biri geçti. Yüzüme gülerek geçti. Dürttüm şöyle. Dedim annem olmasın şu giden dedim. Yok da yok dedi, saçmalama dedi. Görmediğin kadın herkese dedi anne deme.
Hmm.
Yani
Her yeşil gözlü kadın, her sarı saçlı kadın senin kalbinde, senin zihninde, senin annen. Şimdi yirmi altı yıllık bir mucize, yirmi altı yıllık bir bilinmeyen sevgili seyirciler. Ee, Uğur köklerini aramaya geldi. Dün ve düne kadar bildiği her şey yalan çıktı. Gerçekler Esra Erol'da programında ortaya çıkıyor. Annenin adı Banu.
bana
Annenle kucaklaşmaya hazır mısın?
hazırım ama şunu söylemek istiyorum. Sakınlıkla diğer ailem yanlış anlamasın. Yani içimde yıllardır tutuyorum bu anı. Sakınlıkla yanlış anlamasınlar. Onların yeri bende çok farklı. Her zaman da öyle kalacak. Sonuçta bu bir hasret. Yani bu benim hakkım. Onlara karşı olan sevgim anneme de olmak zorunda.
Bak.
Ben hazırım. Annem gibi babam bile hakkını helal etsin, yanlış anlamaz.
Asla seni yanlış anlamazlar. Çünkü onlar nasıl bir çocuk yetiştirdiklerini biliyorlar.
Sen içindeki tüm duyguları serbest bırak. Hadi bakalım. Büyük kavuşma.
Gel. Bu ne böyle? Tatlı olmuşsun ya. Yerim ben seni. Oy güzel oğlum. Canım oğlum benim oğlum. Tamam sen. Bunlar ne böyle? Bunlar ne böyle? Maşallah koçuma benim. Gel anne gel. Oh güzel oğlum. Hoş geldin.
Sen hoş geldin anne.
İyi misin yavrum? Kardeşini de getirdim.
İyiyim, iyiyim. Kardeşim de mi?
Of kurban olurum anne sana. Evet. Burada anan.
Geç, gel, gel.
Esra abla nerede?
Hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Hoş bulduk abla. Ay.
Yavaş, yavaş, dikkat et.
Buyurun.
Geç otur anne, otur.
Gel oğlum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şaşırdım. Çok güzel. Tombiş tombiş. Ne, ben bunu nasıl seveceğimi şaşırdım şimdi. Vallahi billahi.
Sen iyi misin onu söyle.
Gel gel. Ay. Uf. İyisin. Rahatladım. Seni gördüm.
Vallahi soracağım çok sorular var sana da.
Kardeşini de getirdim. İyi misin oğlum?
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.